Eriğin fiyatı şu anda bu.
Cumhuriyet Üniversitesi'nde Kök Hücre Proje Destek Ofisi açıldı. Programda destek ofisinin işleyişi ve yapacağı çalışmalar hakkında bilgi verildi. Cumhuriyet Üniversitesi Proje Koordinasyon Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürlüğü'nce mezenşimal kaynaklı kök hücreler ve klinik kullanımları konulu konferans düzenlenerek akabinde Proje Destek Ofisi'nin açılışı gerçekleştirildi. Kültür Merkezi'nde düzenlenen konferansta konuşan Üniversite Proje Koordinasyon Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Kaan Şevki Kavak, devam eden TANAP ve TAGEM projelerinde de araştırmalara desteğin devam ettiğini söyledi.
Proje Koordinasyon Uygulama ve Araştırma Merkezimize bağlı olarak yeni rektörlük binamıza bugün saat 11.30'da da bir açılış gerçekleştireceğiz. Ve bu proje destek ofisi, bu merkeze bağlı olan proje destek ofisi, TÜBA'nın da aynı zamanda Cumhuriyet Üniversitesi'ndeki iletişim noktası olduğundan dolayı ilk büyük resmi etkinliğimizi de hem bu konferansla hem de açılışımızla birlikte sizlerle paylaşmak istedik.
Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ali Taşkın ise yaptığı konuşmada TÜBA ve TÜBİTAK'ın ülkemizin kalkınmasında, gelişmesinde çok önemli iki kurum olduğunu biliyoruz. Ülkelerin gelişmişlikleri bilimdeki yarışlardaki yeriyle belirlenir. Üniversitenin çok önemli sorunlarının hepimiz farkındayız ifadelerini kullandı.
Çıkan Royal Society dediğimiz bilimler akademilerinin temelleridir. Ülkelerin gelişmişlikleri, bilimdeki yarıştaki yerleri bunlarla belirleniyor. Burada devletlerin, ülkelerin verdikleri desteklerle ortaya çıkıyor. O nedenle ben TÜBA'yı, TÜBİTAK'ı ve ULAKBİM neyse artık bizim bilimsel, akademik çalışmalar yapan birimlerimiz her neyse onların çalışmalarının son yıllarda destekleri artarak daha ciddi projelere imza attıklarını biliyorum.
Profesör Doktor Zekeriya Tosun ise sunumunda kök hücre ile ilgili bilgiler verdi.
Geliyor o bir kök hücre, en temel kök hücre o. O kök hücreden gelişiyoruz ve birer birer insan oluyoruz. Kök hücre çalışmaları deyince hep yabancı kaynaklara bakıp kendi ülkemizdeki kaynakları ve bizim cevherlerimizi ihmal ettiğimiz çok oluyor.
Konferansın ardından Rektörlük Hizmet Binası'nda Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız, rektör yardımcıları, il müdürleri, rektör danışmanlarıyla çok sayıda davetlinin katılımıyla Proje Destek Ofisi'nin açılışı gerçekleştirildi.
Bismillah, hayırlı olsun. Allah hayırlı olsun.
Sevgili izleyenler, bültenimiz spor haberleriyle devam ediyor.